Yüzüm geçmişten kalan aşka tarif yazdıran bir alaturka hüzün, yüzüm kıyıma vuran. Anne karnı huzuru, çocukluğumun sesi senden bana şimdi zamanı sızdıran. Şımartılmamış aşkın sessizliğe yakın, kim bilir kaç yüzyıldır sarılmamış kolların, sisliydi kirpikleri ve gözlerin yağmurlu, yorulmuşsun, hakkını almış yılların. Elveda, bir belalı başımsın elveda. Beni fark etme sakın, omuzumda iz bırakma, yüküm dünyaya yakın elfida. Hep aklımda kalacaksın. Elveda, bir belalı başımsın elfida. Beni fark etme sakın, omuzumda izi bırakma, yüküm dünyaya yakın elfida. Hep aklımda kalacaksın.
Şunu da yanlış anlamayın. Hani diyorum ya dandik marka almayın. Bu da kesinlikle bir sonraki molada onu da konuşacağım. Kesinlikle insanın bütçesi olursa zaten gider böyle dandik bir marka almaz. Bunu da ben o kadar bu başıma geldi ve o kadar gündem ve konu oldu ki benim için. Yani insanlar diyor ki ya işte motorun artık eski değiştir. Abi tamam da ben de biliyorum eski olduğunu da. Param olsa değiştireceğim değil mi? Hatta hayalimdeki motoru falan alacağım. Yok yani abi ne yapalım, malzeme, elimizdeki malzeme bu. En azından bunu değerlendirebiliyorsak ne mutlu bize. Yani neyse bunu uzun uzun dertleşeceğim bu konuyla ilgili. Çünkü çok dediğim gibi zaten saçma sapan bazı insanlardan saçma sapan yorumlar alıyorum ve onları yani gündeme getireceğim, konuşacağım. Sohbet edelim yani o konuyu konuşalım.
Ufak ufak motor 50 cc ile başlayarak Yamaha X-Max 250 cc'ye gelebildim. Sonra da ekonomi, ülkenin ekonomisi patladı sağ olsun. Bir daha da yükseltemedik. Yani bir tane 50 cc'm oldu. Sonra MT25. MT'yi az süre tuttum. Çünkü hoşuma gitmedi açıkçası. Konfor değil. Benim için uzun yol yapmak isteğim hep olduğu için konfor bir motor arıyordum. Ve ayrıca benim bence yaşım böyle şey bir yaş değil artık. Bu da yaşla çok ilgisi var. Hani yarış tarzı, çıplak motor falan artık benim yaşım ona uygun değil. Değil derken hani haz almıyorum. Ben daha çok şu an konfor arıyorum biliyor musunuz? Yok debriyaj değiştir, yok kolun falan kırılsın, <laughs> ayağın bir tarafta. Ya ne gerek var? Bir de sırtın şöyle oturuş pozisyonu falan. O yüzden X-Max'i seçtim. Şu an neredeyse 3 senedir X-Max kullanıyorum. Memnunum. Tabii ki daha güzelini almak istiyorum. Şu anki bir sonraki hedefim benim NC 750 ama alamıyorum arkadaşlar. Param yok. Net. Yok yani. <laughs> Yoksa ölecek miyiz? Gezmeyecek miyiz? Yaklaşık 2,5 saat daha yolum var. Bir tane daha mola vereceğim galiba. Gerek yok ben kendimi yormaya, değil mi? Keyif almaya geldik. Sonra tekrar konuşuruz. Merhaba. Sen benim yol arkadaşım mı olacaksın? Uy. Seveyim mi seni? Gel. Oy gel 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 gel. Sen çok mu tatlısın? Sen çok mu tatlısın? Bay bay. Ben gideyim mi? Bay bay güzelim.
Merhaba.
Hoş geldin.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş geldin.
Yorucu muydu yol?
Ah, biraz.
Gerçekten anısını anlatırsın artık bu akşam. Oh. Merhaba. Hoş geldin.
Merhaba.
Yok hayır, biz yeni geldik zaten.
Selam.
Biz de çok muhteşem bir abiyle karşılaştık da.
Aynen. <laughs>
Geldi bizle muhabbet falan etti ve bardak verdi
Evet.
Bardağın çaldığı bira bardağı var.
gitti. Evet, orada oturuyorduk, buraya yeni geldik.
Aa,
Öyle yani şöyle düşünüyoruz. Bu arada sen eşyalarını falan eve bırakmak istersin. Zaten motorunu da bence şey yapmak istersin. Sonra işte kampüse girip şey yapalım dedik. Bira falan içeriz.
Yürüme mesafesi mi?
Ha,
Tabii
ha yürüme.
yürüme mesafesi.
kampüs çok yakın zaten. Benim ev de şurada ileride.
O zaman motoru park ederim, ben de yürürüm tabii.
Aynen, aynen öyle
Ha,
Daha iyi.
olur.
buraya da park edebilirsin hatta.
O yüzden böyle ya burası uzak kalabilir mi?
Ama eşyalar var.
Evin önünde park edilecek yer var mı?
Evin bahçesine sokabiliriz.
Ya arabalar falan park ediyor ama yer bulamazsak belki de evet bu bahçeye soksak belki daha güvenli olabilir.
Evin bahçesine de atabilirsin ha.
Motor için sıkıntı yok da eşyaları bırakayım.
Tamam.
Evet, eşyaları eve
Aynen.
Aynen.
bırakalım. Motor için yoksa tamam.
Yoksa motoru kilitleriz zaten.
Tamam.
Tamam. Nasıl yapalım?
Evet nasıl yapalım?
O zaman
Nereye gidelim?
Buradan marketten bir şeyler alalım diye düşündük işte içmek için kampüste.
Ha, öyle mi? Tamam.
İster misin bilmiyorum.
Sen aç mısın bu arada?
Poğaça falan <laughs> yedim yolda işte.
Ya
Oo.
O zaman atıştırmalı falan.
Sen vejeteryansın değil mi bir de?
Evet.
Tamam, kampüste vejeteryan yiyebileceğin güzel bir yer var.
ya şey tamam.
siz o zaman eve yerleşin. Ben kartımı vereyim size.
Marketten bir şeyler almayacak mısın?
Bana bir tane kırmızı bremen alır mısın Onur?
Sana bir tane tekelden de alabiliriz bu arada.
Ben de geleyim bakayım ya.
Başka istediğin bir şey olur mu? İçecek falan. Yani Migros'a girmemize gerek yok.
Gelirim ben. Bunlar herhalde bir şey olmaz ya Migros'a kadar.
Tekel herhalde.
Tamam, kampüste görüşürüz o zaman, ben gidiyorum.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Bakalım.
<laughs> Şu an çekiyor bak.
Yok.
Ama şu an işte hiçbir şey gözükmüyordur.
Flash falan alsan.
Çok az belki aynen.
Evet, hiçbir şey. Bizi de görmüyorum.
Aa,
<laughs>
Ah be.
imkanı yok.
Flash aç göster bizi ya.
Kinom teyne mudi.
Sana aç çok istiyorsan. Aa.
Baş bakayım hiç etkiliyor mu?
Flash.
Etkiler ya.
Deneyelim.
Wow.
Bahar çek mesela.
<laughs> Ah.
Ha, evet.
Aa, evet.
Gel o zaman böyle çekelim. Biraz bizi çekelim.
Oo, çok korkunç bir şekilde.
Niye biz görünmüyoruz?
Çok korkunç.
<laughs>
Evet.
Flash'ı da yanında tutar
Şöyle.
Bir de hiçbir şey yapmıyoruz, sadece poz veriyoruz ya.
mısın? Diğer eline de flash tutabilir misin? Daha çok tatlı oldu, tamam.
Evet tamam.
Bence bu tatlı.
Ha işte çektik.
Aynen.
Bu arada bu otoyolda, ya bu köprüde de bazı insanlar köprünün kenarına böyle oturup ayaklarını sarkıtıyorlar.
Şey dışa doğru.
Oturup içenler falan oluyor aynen. Hani otoyolu izliyorlar.
Ha.
Ve ben hiçbir mana veremiyorum çünkü saçma bir manzara. Çünkü otoyol yani.
Ya biraz
Ama yani benim eski sevgilimle burada oturup otoyolu izlediğim oluyordu
Ama hani ışıklandırma falan.
Aa, öyle mi?
bu arada. Ve bizim yerimiz falan demiş.
Ben burada hiç oturmadım. Hala da bu gururumu koruyorum ve oturmadım yani hala.
ben de gurur falan yok.
Ama güzel ya.
Tercih.
Evet, tam bir şehir ortamı ama yani.
Evet. <laughs> Değişik geldi.
<laughs> Gündüz bu arada yine daha iyi oluyor. Ankara manzarasını daha net görüyorum.
Ama şimdi bu şeyler yok ya gündüz ışıklar falan.
Ya evet, bu arada Ankara
Değil mi?
Ankara'yla vedalaşmadan önce bir Anıtkabir'e uğramak istedim. Çünkü ilk defa Ankara'ya geliyordum ve Anıtkabir'e uğramadan Ankara'dan çıkmak istemedim. Fakat şöyle bir sıkıntı vardı. Girişte beni içeri almadılar. Yani motorun arkasında zaten benim büyük çantam ve eşyalarım vardı. İçeri, yani sırayı bekledim ve içeri girmek istediğim zaman oradaki işte beyefendi dedi ki dışarıda park et ve yürüyerek içeri git. Ben durumu izah etmeye çalıştım. Motorun arkasında işte eşyalarım var, dışarıya bırakamam, nasıl güvenip bırakayım gibisinden. Ama işte bir fayda etmedi söylediklerim, anlattıklarım. O yüzden de içeri giremedim maalesef. Ve çok istediğim Anıtkabir'i de göremedim.
Evet arkadaşlar, sesim geliyor mu bilmiyorum. 1 2 3 1 2 3. Umarım geliyordur. Sonra bakacağım. Ben şimdi Bahar'ın evinden çıktım ve bir sonraki şehire doğru yola çıktım. Bir sonraki şehir dediğim Samsun. Fakat burada size şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Yani belki soru işareti kalmış olabilir kafanızda. Nerede kalıyorsun diye veya Bahar kim diye. Ben bu hostları, yani bu ev sahipleri bir siteden buluyorum. Ta 2011-2012 gibi yıllarında ben bu siteyle tanıştım. Henüz İran'daydım o zaman. Ve bu sitenin ismi de Couchsurfing. Bir sonraki şehirde bir mola verdiğim zaman size tam detaylı bir şekilde anlatırım ama sadece kısa bir anlatma yapayım. Bu sitede kayıt oluyorsun ve işte host buluyorsun kendine, ev sahibi buluyorsun. Ve ücretsiz bir şekilde bir yerlere gidip misafir olabiliyorsun. Aynı şekilde onlar da senin ülkene veya şehrine geldikleri zaman sen de onları misafir edebiliyorsun. Bir nevi Airbnb ama ücretsiz olanı ve insanların kalitesi de aslında, kalite derken kafa yapıları hepsi gezgin kafa yapısı olan insanlar genel olarak. Onlar kaydoluyor bu işte platformda. Ya eskide, yani 2011-2012 yıllarında çok daha temiz de diyebilirim. <laughs> Yani her şey gibi biraz daha bozulmuş olabilir eskisine göre ama hala çok güzel bir platform. Ben bugüne kadar hiç sıkıntı yaşamadım. Birçok kişiyi de misafir ettim. İran'dayken ailemle yaşadığım halde birçok insanı misafir edebilmiştim farklı ülkelerden ve bazılarıyla hala arkadaşlığımız devam ediyor.
Bunu da burada bir açıklık getireyim dedim. Belki Bahar'ın evini gösterdim, Bahar'ları gösterdim ve biraz onları anlattım size. Fakat nasıl bulduğumu anlatamamıştım. Şu an aklıma geldi. Dediğim gibi bir sonraki şehire vardığımda daha detaylı bir şekilde her şeyi size anlatacağım. O zaman Samsun'a doğru devam ki.
Bu ilk videom. Umarım her şey güzel çekilmiştir. Umarım daha da çok geliştirebilirim kendimi. Yani izleyin. Sevin beni. <laughs> Sevmeye çalışın. Yok şaka. Seversiniz. Like atın falan. Böyle diyorlar galiba. Böyle demem gerekiyor galiba. YouTube'da rutin olması gereken böyle şeyler. İşte bilmem abone olun, like atın falan fistan. Ama ben size bırakıyorum. Nasıl isterseniz. Keyfiniz nasıl istiyorsa dostlar. Öpüyorum. Ben kaçar. Yolumuz var daha.